Sol bekle alakalı flash bir gelişme var. Sol beki konuşacağız. Oğuz Aydın'da gene bir detay vereceğim ve yayını kapatacağız arkadaşlar. İkinci yayınımız oldu. Bu bir ara gibi düşünelim. İkinci yayınımızı açıyoruz. İnşallah birinci yayını izlemeyen varsa mutlaka izlesinler. Bu da ikinci yayınımızın olduğunu söyleyelim. Sol bekte yeni isim gündeme geldi. Bir fırsat transferi, bir menajer tavsiyesi. Hepimizin tanıdığı bir yabancı oyuncu. Sol bek için bu oyuncuyu sizinle beraber paylaşacağız arkadaşlar. Yorucu bir gündeyiz. Ama canımız sağ olsun, konuşalım, detayları paylaşalım istiyorum. Gece bir kez daha yayın açtım. YouTube önermeyeceği için kısa bir şekilde gireceğiz arkadaşlar. Instagram grubumuza yayını kapattım. Mesajı aldık. Yayını kapatır kapatmaz Instagram sayfamızda bir sorduk. Arkadaşlar sol bek geldi, ne yapacağız dedim. Yayın açalım diyenler oldu. Moderatörümüz Oğuzhan Ateş burada mı? Abi aç hemen geliyorum demişti ama bilmiyorum. İkinci kez açıyoruz yayınımızı arkadaşlar. Şimdi yarın pazar, uyumayacağız. Trabzonspor takımımızda hareketlilik var. Oturuyoruz. Film izleyeceğimize Trabzonspor'umuzu konuşalım biraz. Burada sol bekte yeni bir isim değil aslında. Bizim tanıdığımız bir isim. Daha önce Türkiye'de oynamış. Sayımız biraz yükselsin, tekrara girmeyelim. 10 dakikalık bir yayın yapalım istiyorum. Çok uzun bir yayın olmayacak. Burada bu detayı konuşmak istiyorum. Bu arada Ahmet Kutucu'daki son durumu da konuşmak istiyorum. Çünkü bir video öncesinde söylemiştim Ahmet Kutucu, canlı yayında söylemiştim. Ahmet Kutucu'yu da konuştum. Fatih Tekke istedi. Fatih Tekke'nin oyuncuyu hani Okan Buruk'un oyuncuyu vermek istemediğinden dolayı gündemden düşürmüştüm. Bugün bizim muhabirlerimiz tarafından da Ahmet Kutucu konuşuluyor ve Ahmet Kutucu da Oğuz Aydın bitse de Ahmet Kutucu'yla bitirmek istediğimizi yazmışlar, söylemişler. Burada Ahmet Kutucu ile alakalı bir girişimin olduğunu söyleyelim. Ama Okan Buruk Galatasaray muhabirlerin söylemine göre Ahmet Kutucu'yu bırakmak istemiyor. O Ahmet Kutucu kalsın sezon sonuna kadar, sezon sonunda bakarız demişler Ahmet Kutucu için. Bu ayrı bir durum. Şimdi Trabzonspor takımımızda adı gelen sol beki söyleyeceğim ama arkadaşlar sayı bir tık daha yükselsin. Sizlerden ricam, yazıyorsunuz zaten ismi. Ben diğer arkadaşlarımızın da gelsin, tekrara girmeyelim. Gece çok geç oldu. Bir bunu da sizle beraber paylaşalım. Burada Arthur Masuaku'yu birazdan konuşalım ve yayınımızı kapatalım. Şimdi arkadaşlar Arthur Masuaku. Şimdi niye bu oyuncuyu konuşuyoruz şimdi? Şimdi Arthur'da şöyle bir durum var. Bu oyuncu 32 yaşında. Bu sezon istediği performansın çok çok uzağında kaldı. Sunderland takımında da oynayamadı. Oyuncu sözleşmesini fesih yapacak. Sözleşmesini eline alacak. Bir fırsat transferi olarak da Trabzonspor takımımızın masasına kondu. Dün bu haber çıktı. Hatta dün notlarıma baktım. Şimdi videoyu bulamam ama videonun arasında söyledim. Sol bekte Masuaku boşa çıkacak diye sizlere dün söylemiştim. Notlarımın arasında bu var.
Tabii Trabzonspor'umuza geleceğini inanın ben de düşünemedim. Bu bir haber yapıldı. Dün bu bir haber olarak girdi. Ve akabinde de arkadaşlar bugün birden Masuaku gündemimize girdi. Ben yayını kapattım. Telefonuma mesaj geldi. Masuaku'nun adı. Gelince de ben sizle beraber bu oyuncuyu konuşayım istedim. Masuaku Trabzonspor takımımıza gelse nasıl olur? Gelmeli mi? Almalı mıyız? 32 yaşında yabancı kontenjanımızı Masuaku'yla doldurmalı mıyız? Bu yorumu bekliyorum. Sunderland takımına gitti 2025 yılında. Orada şu an 3 tane maçı var oyuncunun. Bakıldığında 120 dakika Premier Lig'de oynamış. Başka da bir aksiyonu yok oyuncunun. Ve şu an benim bildiğim kadarıyla Masuaku topla iyi olan, dribbling yapan, öne çıkan iyi bir sol bek. Tecrübeli bir oyuncu ama ben şunu öngörüyorum bakın. Bir önceki videoda da söyledim. Çok uzun bir yayın yapmayacağım. Ben şunu öngördüm. Dedim ki biz Masuaku, yani biz sol beke yabancı alacağız dedim. Bak yayın içinde söyledim. Bu benim öngörüm. Çünkü Oğuz Aydın Ahmet Kutucu'ya gidildiğine göre ileride işte Nwakaeme ile Zubkov'a güveniyor. Alternatif iki tane de yedekleme yapıyor. Ahmet Kutucu ve Oğuz Aydın solda ve sağda oynayan ikisi de ikisi yerde de oynayabiliyor. Fatih Tekke bu şekilde sezonu kapatmayı planlıyor. Benim öngörüm bu. Ve sol bekine yabancı, çünkü yerli oyuncu bulamıyorsun. Ve bir tane de stopere yabancıyla bu transfer dönemini kapatıyorsun. Şu anki planlama bu. Masuaku West Ham'da 128 maçı var. Beşiktaş'ta 108 maçı var. Olympiakos'ta 74. Sunderland'de sadece kupayla beraber 4 maçı var. Burada yani nasıl olur bilmiyorum ama affedersiniz. Bu arada Masuaku bak milli takımında da dostluk maçında da 16 Aralık'ta Zambiya'ya karşı 90 dakika oynamış. Bir tane de gol atmış Masuaku arkadaşlar. Zambiya karşı da 90 dakika oynamış, bir tane gol atmış, onu söyleyelim. Oğuz Aydın tamam deniliyor arkadaşlar. Bu transferde bir sıkıntı yok deniliyor. Yayından çıktım. Bak 5 dakika bir ara verdim. O 5 dakikada hemen sordum, soruşturdum. Bu bilgiyi aldığımız kişi de bize teyitledi. Bir sıkıntı çıkmaz. Büyük ihtimalle biz Oğuz Aydın'ı aldık. İmzası yarın atılır. Bu hafta içinde de açıklanır deniliyor. Oğuz Aydın transferinde de böyle bir durum oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yayını biraz önce kapattık Osman. Ama sol beki öğrenince de sol beki de hemen araya sıkıştırayım istedim. Sol bekte de böyle bir durum var. Bu ikinci yayınım benim birinci yayınımı da öldürüyor ama benim de yani hoşuma gidiyor. Atalım dedik. Çekelim dedik arkadaşlar. İnşallah beğendiniz yayınımızı. Bir iki tane soru varsa soralım. Masuaku ile alakalı yorumları alalım. Olur mu olmaz mı? Şu an izleyenlerim ve daha sonra izleyecek olanların da olur olmaz diye yorum yaparlarsa sevinirim. Oyuncu sözleşmeyi fesih yapacak. Ücretsiz bir şekilde bedava, yani ücretsiz bedava bonservissiz gelmesi bekleniyor. Biz Oğuz Aydın'ı bitirdik. Berkan Kutlu Trabzonspor takımımızda, bak ben bunu kanalımda söyledim. Oğuz Aydın'la aldığım kişiden aldım ikisinden bilgisini. Berkan Kutlu kesinlikle gündemde. Bugün Fanatik Gazetesi de yazdı. Ben o ikisinde de arkasındayım. Ahmet Kutucu'yu da söyledim. Şey vermiyor dedim. Okan Buruk vermiyor dedim. Gündemimden düşürdüm. O da videolarım 3-4 gün olmuştur. Videolarım da aşağıda. Biraz önce ona da baktım ama bulamadım inanın. O kadar çok video çekmişim ki Ahmet Kutucu'nun da fotoğrafını da koymamışız. Bir daha oyuncu konuştuğumda onun fotoğrafını da koyacağım. Burada böyle bir durumumuz var arkadaşlar. Oğuz Aydın kiralık gelse Fener'e karşı oynayamaz maddesi olur mu demiş Remzi Demirci. Olabilir tabii. Fenerbahçe koyuyor bunları genelde. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Yabancı kontenjanında duruma göre başka alternatifler yapılabilir ama benim öngörüm arkadaşlar stoper yabancı alırız. Onun dışında sol bekte böyle bir fırsatla tamamlarız. İşimize gücümüze bakarız düşüncesindeyim ben. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Trabzonspor takımımızdaki görüntü bu şu anda. Onu söyleyelim. Berkan Kutlu'dan haber bekleyelim. Oğuz Aydın transferi tamamlanır. Bir aksilik olmaz. Aral Şimşir'i ikna etmeye çalışıyorlar. İkna olursa Aral Şimşir transferinde 10 milyon euro istiyorlarmış Aral Şimşir'den. Onu söyleyeyim. Bizim verdiğimiz rakam 4-5 milyon euro civarında deniliyor. Bunları daha da teyitleriz. İnşallah karşınıza bomba gibi çıkarız arkadaşlar diye düşünüyorum. Umut Nayir'le görüşmeler devam. Umut Nayir'in ben gelme ihtimalini yüksek görüyorum. Sezon sonu serbest kalacak. Arif'i bizden istiyorlar. Biz Arif'i oraya bedavaya vermek istemiyoruz. Arif'le burada koz olarak kullanıyoruz. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan bir Umut Nayir var ama Konya'nın taraftar baskısından dolayı biraz korkuluyor. Onu söyleyelim. Arkadaşlar Musaba gitti. Zaten ben bunun analizini yaptım sizlere. Musaba'nın oraya gitmesi bize yaradı. Bak Oğuz Aydın geliyor. Oğuz Aydın çünkü biraz da oynamıyor. İtilip kakılıyor belli ki orada. İstediği yerden uzak kaldı. Bakalım. Oğuz Aydın açıklanır. Oğuz Aydın'a bir pürüz olacağını düşünmüyoruz. Çünkü gene önemli kişilerle de konuştuk şurada. 5 dakikada bile kulisini yaptık onun. Bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Oğuz Aydın güçlü, kuvvetli, dribling yapan, topa iyi vuran, giderken orta kesen bir oyuncu. Hani hayal ettiğimde sağda ve solda da oynuyor. Oğuz Aydın transferiyle beraber Ahmet Kutucu da getirebilirlerse ki Okan Buruk burada ne yapacak bilmiyorum ama burada ben Galatasaray takımının Ahmet Kutucu'yu kenarda tutuyor, oynatmıyor. Koyma, ya bırakıp bize göndermesi gerektiğini düşünüyorum ben. İzin vermeleri gerektiğini düşünüyorum. İnşallah orada ikili ilişkilerle çözeriz o işi arkadaşlar. Ahmet'e gerek yok diyen arkadaşım Melih bence var. <coughs> Bence gelmeli. Soru yoksa kapatıyorum arkadaşlar. Masuaku yeni Trabzonspor takımımızın sol beki olarak gündemde. Sunderland takımından sözleşmesini fesih yapacak. Menajeri tavsiyesini sundu. Dün bunu yayında konuştum. Videoda konuştum dün bunu ben. Bize gelecek demedim. Masuaku boş kalmış dedim. Beşiktaş'a da sunulmuş dedim. Bize de sunulmuş. Bizim yöneticimiz de bunu dikkate almış ve bitirilmek isteniyor diye bir duyumumuz oldu. Bunu da sizinle beraber paylaşalım arkadaşlar. Bugün çok yorulduk zaten. Buradaki durumumuz bu şekilde. Oğuz'da satın alma opsiyonu konacak diye duyduk. Onu da söyleyelim. Şubuke'de bugün bir fiyat düşüşüne gittiler. Bu da bizim için olumlu olduğunu söyleyelim. Kerem, iyi akşamlar, Oğuz Aydın bitti deniyor. Doğru mu? Ya doğruluğunu ben bunu teyitleyemem. Bunu başkana sormamız lazım ama ben de bitti diye duydum. Anlaşma tamam diye duydum. Doğruluğunu teyitleyemeyiz şu anda. Çünkü bu futbol taraftar sabah bir veremezsin der. Bir fikir değiştirilir. İş rengi farklı yere döner. Ama oyuncuyla Fatih Tekke zaten konuştular. 2 gün önce söyledim. Babaoğlu ilişkisi var diye. Buradaki durumum bu. Kısa ve öz bir video olsun. Masuaku Trabzonspor takımımıza gelme olasılığı çok yüksek. Böyle ansızın gelen haberler genelde bitişle beraber sonuçlanıyor. Sizleri çok seviyorum. Bu yayını da böyle bir kısa bir değerlendirme yapayım istedim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.